Mouse'u, optik mouse'un problemi var. Aşağı yukarı hareketi yapmıyor. Onu söküp bakacağız. Problemi nedir? Bakacağız şimdi. Evet. Burada iki tane vida çıktı. Bu iki vidada bir tanesini fazladan söktük. Önemli değil. Arka tarafta vidalar tutuyor. Vidaları söktük. Ön tarafları çok fazla gerdirmemek lazım. Büyük ihtimalle tırnak oluyor. İleri geri çektiğin zaman çıkması lazım. Hassas olduğu için kaba kuvvet kullanmamak gerekiyor. Şu şekilde ön tarafta iki tane tırnak var. Bunları büyük ihtimalle geriye doğru çekerek çıkarabiliriz. Evet. Şu şekilde çıkardık. Şuradaki iki tane tırnak. Şimdi mouse'umuzun normal problemi, yani problemi neydi? Tekerlek işlevini yapmıyor. Şuradaki sistemi söküp bakacağız şimdi. Dairesel hareket. Ortada bir mil var. Milin yataklandığı iki tane kısım var. Bunları kırmadan çıkarabilmemiz için biraz hassas davranmamız lazım. Evet. Şu şekilde. Şuradan tornavidayla çıkarabiliriz. Önce şeyi çıkaralım. Şuradan soketini çıkardık. Şimdi daha rahat çıkarabiliriz. Evet, bir tanesini çıkardık. Diğerinde Şuradaki yani bu tamamen 0-1 mantığıyla çalışıyor. Mantık şöyle. Şuradaki mouse'un topuna ait dairesel hareketi yapan mekanizma bu. Şimdi buradaki temel mantık şu. Yani 0-1 mantığı yapıyor. Tık tık hareketi yapıyor burada. Çevirdiğinizde 1 0 1 0 1 0 yapıyor. Buradaki işte o temas noktasındaki yerde bir problem var. Bunu demek ki 1-0 akımı kesme veya kesme, iletme, kesme, iletme hareketini burada yapmıyor demektir. Mekanik olarak ne olabilir? Bazen şuradaki şu tırnakların gevşemesinden dolayı oradaki 1-0 yani temas etme ve etmeme hareketini bazen yapmama olabilir. Onun için şuradaki tırnakları sıkmamız gerekiyor. 4 tane tırnak var. Tırnakları sıkmamız gerekiyor. Oradaki teması sağlayabilmek için 4 tane tırnak var. Bunları ben pense yardımıyla sıkma işlemini yaptım. Evet. Şu anda yani çalışıyor. Biraz daha sert oldu. Bir de şöyle bir yağ gibi bir şey var. Daha önce pil akıntısı olabilir. Yani bu optik mouse olduğu için pille çalışıyor. Bu piller daha önceden içinde bazen unutuluyor. Yazın tatile gidildiğinde veya işte uzun süre mouse kullanılmadığında oradaki pillerin akmasına sebep olabiliyor. Bu da oradaki yağdan dolayı iletim olmayabilir. Ben bir miktar işte kolonya aldım yanıma. Bunu kolonyanın içine bandırıp yani şimdi elektronik devre yok içinde. Sadece mekanik bir aksam var içinde. Korkmanıza gerek yok. Tamamen oradaki 1-0 anahtar konumu yapıyor. Yani anahtar görevi yapıyor. Evet, böyle parçalar döküldü gibi siyah parça. Bunu kolonyanın içinde yıkama işlemi yapıyorum şu anda. Sonra da kurutup mouse'umuzu deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Kolonyanın içinde bir miktar Beklettik. Şimdi o pil sıvısı gayet ağır bir sıvı. Ondan dolayı da çalışmama ihtimali olabilir. O ihtimali de ortadan kaldırmak için kolonya ile yıkadık. Alkol çözücü olduğu için. Yani bir yaptığımız işlem iki tane. Bir tanesini tırnakları gevşeklik vardı. Onları sıktık. İkincisi de kolonya ile yıkama işlemi yaptık. Elektronik hassas parça devre yani entegre olmadığı için bunda bir problem olmaz. Alkolün de bir özelliği var. Uçucu, problem olmayacağını düşünüyorum. Evet. Şimdi mouse'umuzu tekrar söktüğümüz gibi yerine takalım. Takarken yine hassas bir şekilde yerine oturttuk. Problem yok. Kablolardan birisini kopardık tekrar. Onu söküp lehimini yapacağım. Bu arada iş uzamasın diye videoyu sonlandırıp lehim işlemini yaptıktan sonra tekrar işleme devam edeceğim. Gördüğünüz gibi şunun lehimini yapıp geleceğim. Evet, lehimleme işlemini yaptım. Şu an çalışmaması için bir sebep yok gibi. Evet, montaj işlemini yapalım. Montajı yaparken dikkat etmek lazım, kablolar kopmasın diye. Problem yok.
Evet, şu anda katı modelleme programında gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Mouse'umuz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. ESC ileri geri.